Merhaba dostlar, Tricky Vocabulary Grammar çalışmamızın bir başka bölümündeyiz. Bugün konumuz bir kelime. Tabii bu konu hem vocabulary ile ilgili hem de gramerle ilgili. Find, find bulmak anlamına geliyor biliyorsunuz. İkinci hali de found, yani düzensiz bir fiil. Fakat bu found aynı zamanda bir verb bir. Ne anlama geliyor? Kurmak anlamına geliyor. I find nice things on the beach every day. Her gün plajda güzel şeyler bulurum. Find burada verb bir ve bulmak anlamında, değil mi? I found a necklace on the beach yesterday. Dün ne yaptım? Plajda bir kolye buldum diyor, değil mi? Peki burada ne diyor? People found companies every day. Evet. Found verb iki iken verb bir oldu. Yani insanlar her gün şirketler kurarlar. E peki bunun verb ikisi nasıl arkadaşlar? Düzenli. My father founded this company. Bu şirketi babam kurdu. Değil mi? Evet, bence ilginç bir ilişki sizlerle paylaşmak istedim. Ve never give up. Keep learning. Asla vazgeçmeyin, öğrenmeye devam edin. Keep in touch. İrtibatta kalalım. See you soon. Görüşmek üzere.